Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 1 çay bardağı ılık su, 1 paket kuru maya, 1 çay bardağı toz şeker, 2 su bardağı unumuzu eliyorum güzelce. 1 çay kaşığı mahlep kullandım. Ortalama 2 yemek kaşığı da margarin olur, tereyağı olur arkadaşlar, hiç fark etmez. Güzelce yoğuralım hamurumuzu. Unumuzu mutlaka kontrollü ekleyelim. Ben ortalama 2,5-3 su bardağına yakın un kullandım. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Dediğim gibi azar azar unu ekleyelim. Kıvamı yumuşak olacak. Üzerini kapatalım ve mayalanmaya bırakalım.
Arkadaşlar ben 2 gün önce brownie yapmıştım. Brownie'den kalan kekimi kullandım. Islak olduğu için hiçbir şekilde süt falan ilave etmedim. 1,5 çay kaşığı tarçın ilave ettim. 1 çay bardağı kadar da dövülmüş cevizi ekliyorum ve güzelce yoğuruyorum. Hazır kek de alıp yapabilirsiniz bunu. Hazır kek alırsanız 1 çay bardağı süt ilave ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi elimle parçalar kopararak yuvarlak haline getiriyorum. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi ufak ufak parçalar halinde bölüyorum, elimle yuvarlıyorum. Merdane yardımıyla açıyoruz. İçine şekil verdiğimiz kekimizi koyuyoruz.
Üzeri için bir tane yumurta sarısı kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da pekmez ilave ettim. Son olarak da cevizimizi serpelim ve fırında 190 derecede pişirelim. Evet arkadaşlar, ay çöreğimiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.